Hemen seçimlerin öncesinde İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz mücadelesinin diri olarak aktığı kentlerden bir tanesi Mersin. Bunun yansımalarını aslında on dört Mayıs'a giderken özellikle Yeniden Refah Partisi'nin, özellikle Hüdapar'ın kadın politikalarından doğru, biliyorsunuz burada da Hüdapar'lı bir e, vekil e, vardı. E, bu açıdan kadınlarla yaptığımız çalışmalarda e, yaşadıkları derin yoksulluğu aktarırken, yaşadıkları derin ekonomik kriz cehennemini aktarırken, taleplerini bu anlamda yeni bir yaşam üzerinden e, aktarırken aynı zamanda Hüdaparlıların, biliyorsunuz aynı zamanda burası Konca Kuriş'in e, kentidir. E, bu anlamıyla kadınların A K P, M H P'den ziyade Hüdapar'dan kaygılandıkları, kadınların yaşamını çünkü bir cendereye sıkıştırmak istedikleri, bu anlamıyla kadınların çok ciddi bir öfkesi vardı. Yeni döneme, yarınlara ve geleceğimize dair aslında bir varlık yokluk savaşı üzerinden seçimleri görüyordu kadınlar ve diğer vekil diğer vekillerden farklı olarak, yani Cumhur İttifakı'nın içerisindeki, Millet İttifakı'nın içerisindeki kadın vekillerden farklı olarak bizim kadın arkadaşlarımız, kadın vekillerimiz zaten sokaktan, mücadelenin içerisinden geliyorlar. Bu kadın hareketin içerisinden geliyorlar. Referandum niteliği taşıyan bir ikinci tura gidiyoruz. Ee, aslında ilk turda bizim açımızdan böyleydi. Çünkü biz demokrasi mi diktatörlük mü e, bunun oylamasına gittik. Kendi hayatlarımızın, kendi yarınlarımızın, geleceğimizin, yaşamlarımızın oylandığı bir e, seçim bu seçim. O yüzden e, herhangi bir seçimle karşı karşıya değiliz. Bir yüzyıl daha bu despotik cumhuriyetin, bu e, diktatörlüğe giden e, sürecin tebaası e, olarak yaşamaya bizim bir gün bile e, tahammülümüz kalmamış durumda. Dolayısıyla oyumuza sahip çıkacağız, oy hakkımıza sahip çıkacağız, müşahit olacağız, sandıklarda görevli olacağız ve mutlaka ve mutlaka bu seçimleri, yani aslında kazandığımız seçimleri tescil edeceğiz. Buradan bütün halkımıza çağrımdır, özellikle gençlere, kadınlara, bu halkın tüm öznelerine çağrımdır. Biz kendi kaderimizi elimize alabiliriz. Hiçbir şey işte onların ifade ettiği gibi fıtrat ya da kader değil. Biz kendi kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz. Halkın lehine belirleyeceğiz.